2025'ten merhabalar. Yıla veda ederken bu bir yıl boyunca kanalda ne yaptıysak sizlerle tekrardan paylaşmak istedim. İlk olarak çok farklı yerlerde çok farklı tatlar denedik. Bunlar güzel miydi, değil miydi? Hepsini birlikte paylaştık.
İnsanlar nasıl yiyor, ısırıyor mu? Eğlenceli.
Normal bir biraymış. <laughs>
Unuttum. Kremalı yemeniz daha iyi. Rezil oldum. Bütün turunçgiller bu trenlerle geliyor. Geleneksel ve yaygın dünyadaki en iyi. O zaman yemeğe devam edelim.
Yine zor yemekler.
Zehirlenmezsem.
Yine rengeyi eksi 20'lerde 40'larda istemiştim. Maalesef Sami çadırının bayağı güzel.
Evet, çiğ.
Tat farkı geliyor.
Yine geyik yiyoruz.
Gezdiğim yerleri ve orada yaşadığım deneyimleri de birlikte paylaştık. Bu deneyimlerde çok güzel manzaralar ve yararlı olabileceğini düşündüğüm tavsiyeler de vardı.
Yukarıya doğru baktığınızda böyle yerleri aşırı seviyorum.
Kadın arkamızdan bağırdı. Durun durun.
En eski kitap. Her şey çok yeni yapılmış gibiydi.
Gömleğim gibi oldu arkadaşlar ama bunu birazcık dikkate alın.
<laughs> Burayı kaçırmayın.
Aşırı pahalanıyor.
İlk yerleşim yeri olan kuzey ışıklarını görmek
Okey.
Oğlum her şey donmuş.
6000 yıl önce. Bir yerlerden sürekli bir geyik neyime güvendiysem çok heyecanlıyım. Sadece 4 saatleri var.
Büyük ayısı, küçük ayısı.
Bugün husky turu yapacağız.
Kızak devrildi.
Dünyanın ilk ve en büyük aşağıya çökme ihtimali var.
Sanat buzla buluşmuş.
Bu kadar da pahalı olmasını beklemiyordum.
Kanala daha henüz videosu bu yıl için gelmedi ama 6 yıl sonra düğünümüzü yapmaya karar verdik. Bunun da birçok detayını sizlerle paylaştım. Arkadaşlarımın özel günlerini, arkadaş aile buluşmalarımı, kendi hayatımdaki özel günleri, izlediğim filmleri, dizileri ve bunlar hakkındaki tavsiyelerimi de sizlerle paylaştım. Hatta birlikte canlı yayın bile yaptık. Berkant'ı kandırabilirsem zehirlenmemiş olmayı umut ediyorum.
Yani benim için gerekmiyor en azından. Mükemmel bir zamanlama.
Belki de milyoner olduk.
Çoğu kişi için çok zor bir şey.
Pat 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 pat.
Kahretsin bunu tutturama duygularınızı paylaşmak.
Çok güzel.
Kendine teşekkür edebilmeyi öğrenebilmek. İyi ki de izlemişim çünkü benim için en iyi film Oscar'ı eminim diyebilirim. Sanki böyle senarist önce filmle başlayayım. Filmler hiç yokmuş gibi davranacağım. Hem olayın ağırlığını en az etkileyen film. Ama inanılmaz güzel. Gerçekten çok mutluyum. Eksi yani bayağı. Bu da bence güzel bir. Çok güzel ya. Detayları yine daha hareketli bir şey. Aa, bir tek Ron var. Çok sevdiğim karakterlerden. Bunları da aslında düğünümüzün iptal olduğunu.
Gelin provası.
Her şeyi bulabileceğiz. Bulacağız, bulacağız.
Çok fazla günahlarını aldım.
Hadi bakalım.
3 haftadır denemem gereken bir şey. Halde çok hoş.
Son halini ben de merak ediyorum.
Hadi bakalım. Bunu da ajandama yazarım. Bu şekilde kullanmak zorunda olmadığımı fark ettim. Çok acımasızca davranıyoruz. Başlamamalısınız. Kendimi doğru analiz edememişim. O ajandanın hiç devamı gelmezdi. İnsan hayatında olmazsa olmaz bir şey mi? Ben de onlardan birisiydim. Birazcık daha
İsveç'teki özel günleri birlikte kutladık.
ama satmıyorlarmış. Bir kişi daha aynı yerde dönüp durmuşum. Tam gösteri bitti. Değişik ritüeller ve evlira yani etrafında dans ediyor.
Oyunlara denk geldim. Çok güzel, çok güzel.
Höstmarknad ben de merak ediyorum. O kadar yok ki. Cadılar Bayramı olarak bu nereden geliyor diyecek olursanız da ve hayaletler yeryüzüne iner. Sebebiyle sanırım ikisi de geleneksel olarak bizi bu noktaya getirebilecek şeyler. Antik Kelt Festivali.
Muhteşem gün doğumları ve gün batımları izledik. Ve İsveç'e taşınmak, burada yaşamaya devam etmekle ilgili, yani İsveç'te yaşamla ilgili bazı şeylerden konuştuk.
Riskli bir durum diyebiliyorum.
Evet. Biz bu çocukları burada büyütüyoruz.
Sanayiye yollayacağım seni gibi bir şey.
Çok güneşten hoşlanmıyor.
Bebek arabasıyla dışarıda
Tüm coşkuyu yaşatmaya çalışıyoruz.
zorlanıyor mu?
İsveç'teki zorunlu aşıları.
İsveçlilerin çocukları böyle bir linç gelebilir Hem de daha fazla çocukla uğraşıyoruz.
İsveç'te anne babalık izinleri yine zorluğunu hissediyorum.
<laughs> Toplum bilgisi sınavıysa krizin sonucunun nereye varacağını yasa tasarısı hazırladı. İsveç'e yük oluşturuyor. İsveç'te çalışan herkese o bir miktar para bulunmalı. Memnun olsak da olmasak da kadın erkek eşitliğini koruyabilmesi için ben buraya taşındığımdan beri Yılbaşı pazarı videosundan merhabalar. Gerçi bu yıl burada da öyle. <laughs> Arkamda görmüş olduğunuz alanda da buz pisti var. Olacak gibi hissediyorum ama
bende nasıl bir şans var bilmiyorum ama Umarım boşuna gelmemişizdir.
her gün açık.
Bazı manzaraların ay ay, mevsim mevsim değişimlerini birlikte gözlemledik.
Ağaçların yapraklarını değiştirdiği, yeni döneme hazırlandığı gibi benim de İsveççem adım adım değişti ve yeni haline hazırlandı. Ve bu süreci de sizlerle paylaştım.
Böyle bahsedince birazcık karışık oldu. Hiçbir şey öğrenmiyorum. Niye? Ben hala düşünüyorum ki bunlarla ilgili durmadan SFI ve Grund kapatılıyor. Yaklaşık 6 sayfa sürdü. Ben de içimden mi geçirmiş, kuralları ne? Ve hocaya dedim ki çok bomboş bir kitap. Neyse.
Yediğim, içtiğim, gezdiğim, gördüğüm, tanıştığım, muhabbet ettiğim, etkilendiğim, izlediğim ne varsa neredeyse gün gün sizlerle 12 ay boyunca paylaşmaya çalıştım. 2026 umarım hepimiz için çok ama çok güzel bir yıl olur. Hepinize mutlu yıllar diliyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.